Eğitim Para Hobi'ye hoş geldiniz. Bugün Photoshop'tan banner ve logo nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada bu banner ve logolar hazır, yani template'ler, sadece biz oradaki ismimizi değiştiriyoruz. Oraya kendi ismimizi yazıyoruz. Bu template'leri YouTube'dan indirebilirsiniz. Eğer benim yaptığım template'i istiyorsanız ben aşağıda link veririm. Bu benim yaptığım derken videoda gösterdiğim template'i de indirebilirsiniz. İsterseniz onu yaparsınız. Şimdi açılsın bir logomuz. İlk başta logoyu yapacağım. Bu logo ve template ikisi birbirine bağlı, yani ikili. Görünüşleri falan benziyor birbirine. Gördüğünüz gibi geldi. İlk önce logo böyle açılınca yapacağınız şey, şuradan yazıya tıklıyorsunuz. Bakın T diye bir tane logo var ya. Buna tıklıyorsunuz ve üstüne tıklıyorsunuz buradaki yazının. Size değiştirilsin mi diyor. Burada fontun eksik diyor. Eğer buradaki fontun aynısını yapmak istiyorsanız şuradan fontun ismini yazarsınız Google'a ve o fontu indirirsiniz. Ondan sonra yaparsınız. Ben kendim başka bir fontla kullanacağım. Şimdi gördüğünüz gibi yazı bozuldu. Mesela buraya ben EPH yazacağım. Şimdi bunun fontunu da işleyeceğiz. Bu arada şöyle üstüne tıklayıp seçip şöyle kaydırabiliriz. Mouse'u şöyle şuraya getiriyorsunuz. Mouse'un yanında bir kaydırma imleci çıkıyor. Sonra yazıyı böyle istediğiniz yere kaydırabiliyorsunuz. Mesela ben şuraya koyayım. Bunun şimdi fontunu nasıl değiştireceğiz? Boyutunu nasıl ayarlayacağız? İlk önce fontu göstereyim. Yine böyle seçiyorsunuz yazıyı. Ondan sonra şuradan bakın burada bir sürü font çıktı. Buradan istediğiniz fontu seçiyorsunuz. Mesela ben bir tane güzel bulmaya çalışayım burada. Mesela şu. Bakın bu yine güzel oldu yani. O kadar da kötü değil. Şöyle yerine ayarlıyorum. Tamam, şimdi boyutunu ayarlayalım bir de. Şöyle yeniden seçiyoruz. Ondan sonra burada zaten kendi boyutu girili oluyor. 133'müş şu anki boyutu. Buraya çift tıklıyoruz ve buradan boyutunu değiştirebiliyoruz. 133 mesela ben biraz daha büyük olmasını istiyorum. Buraya 160 yazıyorum. Daha büyük oluyor. Veya daha küçültmek istiyorum. 50 yazıyorum. Minicik bir şey oluyor falan. Mesela bu 150'de kalsın. Hatta 170 olsun. EPH kısa olduğu için büyük yazabiliriz. Şöyle kaydırıyorum yine. Seçip de kaydırabilirsiniz. Seçmeden de kaydırabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu yazı şeyinden çıkmak için şurada herhangi bir tane yere tıklıyorsunuz ve yazı şeyinden çıkıyor. Ondan sonra yeniden yazıya tıklıyorum. Bu sefer de name'i seçiyorum. Yine bana fontun eksik diyor. Ben okey diyorum. Sonra bunu seçiyorum. Buradan kendi fontumu seçiyorum. İsterseniz dediğim gibi yine onun söylediği fontu da indirip yapabilirsiniz. Ben şöyle fontun adını hatırladığım kadarıyla yazayım. Buydu. Oldu. Gördüğünüz gibi name. Buraya da yani bir şeyler sallayalım. Şöyle bunu da ortalayayım.
Mesela bu biraz büyük geldi değil mi? Ben bunu küçültmek istiyorsam üstünü seçiyorum. Buradan küçültüyorum. 133'müş boyutu, ben bunu 80 yapıyorum mesela. Böyle daha iyi oldu. Şöyle altına koyuyorum. Şimdi bunun render'ı nasıl alınır onu göstereyim size. Şu an biz logomuzu hazırladık. İstersek yani şöyle SS alıp da şey yapabiliriz, yine yükleyebiliriz ama daha kaliteli olması için Photoshop'un kendisinin renderlamasını istiyorum ben mesela. Şuradan File diyorum ve Save As diyorum. Kısaltması Shift Ctrl S. Save As diyorum ve bana burada bir yer açılıyor. Şimdi buradan sakın direkt kaydet demeyin. Mesela bir seçelim nereye gitmesini istediğimizi. Bakın burada bu şu an Photoshop olarak, PSD olarak kaydediyor. Ben bunu PSD olarak değil, normal PNG olarak istiyorum. Buradan PNG'yi seçiyorum. PNG, PNS yazıyor. Eğer gözükmüyorsa bunu aşağı doğru kaydırmaya çalışın. Aşağıda bir yerdedir. PNG diyorum. Ondan sonra da ismini de istersem değiştirebilirim ama gerek yok. Ve kaydet diyorum. Şimdi bunun renderını almaya başlayacak. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bu ayarları yapsanız daha iyi olur. Şimdi bu hazır ayar bu arada. Benim kendi yaptığım bir ayar değil. Onu da söyleyeyim. OK diyorum ve render alınıyor. Gördüğünüz gibi şu an render alındı sanırım. Kısa sürüyor zaten. Gördüğünüz gibi hemen masa üstüne geldi zaten. Krios logo template diyor. Masa üstüne geldi. Şimdi bir de banner yapmayı göstereyim. Şimdi banner'a geldik. Banner'da yine şuradan yazıyı seçiyoruz. Yani T logosunu seçiyoruz. Ondan sonra buradan yine ismin üstüne tıklayıp düzenleyebiliyoruz. Yine bana font eksik diyor. Tamam diyorum. Buraya mesela yazıyorum EPH diye. Bu arada şu name'i sileceğim ben şimdi. Silmeyi, bir şeyleri silmeyi, eklemeyi de göstereyim. Buradan yine ben kendi fontumu seçiyorum. EPH dedim. Şimdilik şu EPH'yi bir kenara alıyorum. Şimdi ben name'i silmek istiyorum mesela. Gelip buradan uğraşmanıza gerek yok. Yani buradan name'i bulayım da öyle sileyim yapmanıza gerek yok. Onun yerine tıklayın üstüne. Çok kolay abi. Bak sildim. Gitti, gördün mü? Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı yani. Buradan 2 saat uğraşmama, name'i bulmaya, silmeye falan gerek kalmadı. Direkt üstüne tıkladım ve sildim. Şimdi bunu ortaya alıyorum. Şöyle en ortaya ortalıyorum. Buradan yazıyı da değiştirelim. Mesela buraya ne yazalım? Buraya da